Bu yıl için tek bir burç seçme şansın olsaydı en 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 yıldızı parlayacak hangi burcu söylerdin?
Aslında bu yıl iki tane şanslı burcumuz var ama ben yengeçlerin gerçekten hani yengeç ve yükselen yengeçlerin böyle yıldızlarını böyle neon harfleriyle <laughs> yazdıracaklarını düşünüyorum. Çünkü Jüpiter ikizlerde şu an. Jüpiter ikizler burcu iletişim dedik ya, kısa iletişimdir. Yani kısa bilgidir. Senden duyduğunu alır bu tarafa aktarmayı sever ikizler. Yani o yüzden de bu önümüzdeki 6 ay boyunca aslında çok küçücük bilgiye sahip olan, çok da fazla bir şey bilmeyenlerin kendilerini sattıkları ve ön plana çıkarttıkları bir dönem. O yüzden herkes dikkat etsin. Gerçekten hangi işte uğraşıyorsa uğraşsın, bilmeyen insanların peşinden gitmesinler. Dolandırıcılıkların da artacağı bir dönem olacak. Ama Jüpiter Yengeç'e geçince 10 Haziran'da yüceldiği bir noktada olacak. Ve evrensel servet göstergesi Jüpiter. Genişlediğimiz bir alan. O yüzden de Jüpiter Yengeç hepimizi çok büyüten bir nokta.
Hepimiz için bir büyüme devresi mi bizi bekliyor?
Evet.